Değerli katılımcılar, medyamızın kıymetli temsilcileri, değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Tanı-, tanıtım töreni vesilesiyle bir araya geldiğimiz T R T World'ün ülkemiz, milletimiz ve tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını diliyorum. T R T'ye ve T R T World ailesine uzun soluklu ve başarılı bir yayın hayatı temenni ediyorum. elli iki yıllık bir geçmişe sahip olan T R T, son dönemde gerçekleştirdiği başarılı projelerle ulusal ve uluslararası alanda yayın hayatımıza yaptığı katkılarla dikkatleri üzerine çekiyor. Daha önce hayata geçirdiğimiz T R T Avaz, T R T Kürdi, T R T Arapça'ya ilave ettiğimiz T R T World'ün kendi alanında çok önemli bir boşluğu dolduracağına inanıyorum. Bugün on dört televizyonuyla, on altı radyo kanalıyla, beş dergisiyle, kırk bir dil ve lehçede yapılan internet yayınlarıyla, on üç ülkedeki temsilcilikleriyle T R T dünyanın sayılı medya kuruluşları arasında yer alıyor. Ben arkasına böyle bir birikimi ve gücü olan T R T World'ün sloganında ifade edildiği gibi gerçekten de Türkiye'nin dünyaya açılan penceresi olacağına inanıyorum. T R T World'ün yeni bir dil ile hikayeyi yeniden anlatmak, mikrofonu konuşturulmayanlara uzatmak, kamerayı görülmeyenlere çevirmek hedefini de son derece kıymetli buluyorum. Uluslararası medyanın büyük ölçüde birbirine benzediği, sunucular ve kanallar farklılaşsa da haberin kurgusunun ve dilinin tek düze hale geldiği bir dönemde böyle bir misyonla ortaya çıkmak takdire şayandır. İddia sahibi olmak, zorlukları göğüslemeyi daha başından kabul etmek demektir. İddia sahibi bir kurum, statükonun borazanı olmayı reddeden, değişimin öncüsü olmaya namzet kurum demektir.
T R T World'ün aralarında dünya çapında üne sahip otuz altı farklı ülkeden gazetecilerin yer aldığı deneyimli kadrosuyla bu misyonu yerine getirecek donanıma fazlasıyla sahip olduğunu görüyorum ve şimdiden başarılar diliyorum. Bu projenin hayata geçmesinde katkısı olan genel müdüründen muhabirine, teknik elemanlarına kadar tüm T R T çalışanlarını tebrik ediyorum. Sevgili dostlar, Türkiye tarih boyunca çağ açıp çağ kapatan hadiselerin yaşandığı dünya siyasetine yön vermiş, medeniyetlere beşiklik etmiş bir coğrafyada yaşıyor. Bugün de aynı şekilde dünya siyasetini, ticari ve ekonomik hayatını etkileyen önemli olaylar Türkiye'nin çevresinde yaşanıyor. Suriye, Irak, Yemen, Ukrayna gibi çatışma alanları, Kafkaslar, Balkanlar, Kuzey Afrika gibi potansiyel kriz bölgeleriyle güçlü bağlara, köklü bağlantılara sahibiz. Orta Doğu'dan Asya'ya, Kuzey Afrika'dan Avrupa'ya kadar birçok yerde akrabalarımız, kardeşlerimiz, vatandaşlarımız var. Tarihi, kültürel ve coğrafi bakımdan bu derece güçlü derinliğe sahip bir ülkenin etrafında yaşanan hadiselere kayıtsız kalması, gözünü kapatması, sırtını dönmesi mümkün değildir. Türkiye iki bin ikiden beri dış politikasını bu gerçeğin idrakinde olarak şekillendiriyor, adımlarını da bu çerçevede atıyor. Şüphesiz ülkemizin son on dört yılda yaşadığı sessiz devrimin en görünür olduğu alanların başında dış politika geliyor. Burada şunu açık ve net olarak ifade etmek isterim. Türkiye bizim dönemimizde dış politika tasavvurunda ciddi bir paradigma değişikliğine gitmiştir. Bugün Türk dış politikasının ana ekseni insani değerler, bunun yanında milli çıkarların tam uyumu üzerine kuruludur. Ne ülkemizin menfaatlerinden ne de bizi biz kılan insani ve vicdani değerlerden asla taviz vermedik, vermiyoruz ve vermeyeceğiz.
Hakkı ve adaleti merkeze alan bir anlayışla küresel ve bölgesel meselelerin çözümüne müsbet katkılarda bulunuyoruz. Mazlumun ve mağdurun inancına, kökenine, rengine bakmadığımız gibi zalimin de kimliğini dikkate almıyoruz. Mevlana Hazretleri'nin pergel benzetmesinde olduğu gibi bir ayağımızı Türkiye'ye ve milletimizin hassasiyetlerine sabitliyor, diğeriyle de küresel barış ve huzura katkıda bulunmaya, çatışmaların, gerilimlerin önüne geçmeye çalışıyoruz. Yaptığımız budur. Bölgemiz huzura ermeden Türkiye'nin huzurunun olamayacağını gayet iyi biliyoruz. Dünyanın bir tarafı az önce ekranda izledik. Kan revan içindeyken küresel barış iddiasının ancak bir ham hayal olduğunun farkındayız. Somali'nin açlık sorunu çözülmeden, Orta Afrika'da iç savaş bitmeden, Asya'da istikrar sağlanmadan Avrupa'nın refah içinde yaşayamayacağını gayet iyi biliyoruz, gayet iyi görüyoruz. Kendimizi aldatmayalım. Medeniyetler arası çatışma teorilerinin tedavüle sürüldüğü on bir Eylül sonrasının kesif atmosferinde Birleşmiş Milletler çatısı altında İspanya ile başlattığımız Medeniyetler İttifakı girişiminin arkasındaki sebep işte budur. Aynı şekilde Finlandiya ile eş başkanlığını yaptığımız barış için arabuluculuk girişiminin gerisinde de bu anlayış vardır. Suriye'den Irak'a, Libya'dan Yemen'e kadar sulhun, barışın, istikrarın hakim olması, kardeşlerimizin sükun bulması için gece gündüz gayret göstermemizin gayesi de budur. Dünya beşten büyüktür derken de Gazze sahili uçurtma uçuran, top oynayan çocuklara mezar olmasın diye haykırırken de meseleye tamamen insan ve adalet odaklı baktık. Öyle bakıyoruz. Kudüs'ü sadece kendi inancımızın bir gereği olarak değil, diğer inançlara olan saygımız dolayısıyla da savunuyoruz. Sadece diplomatlarımızla değil, sivil toplum kuruluşlarımızla da, AFAD'ımızla, TİKA'mızla, Kızılay'ımızla, Anadolu Ajansımızla, askerimiz, polisimizle kardeşlerimizin yaralarına merhem olmaya çalışıyoruz.
Bütün bunları da yalnızca inancımızın, insanlığımızın, bu topraklarda tevarüs ettiğimiz kadim değerlerimizin bir gereği olarak yapıyoruz. Değerli kardeşlerim, eskiler marifet iltifata tabidir demişler. Şüphesiz yapılanlar kadar yapılanların hakkıyla anlatılması da önemlidir. Biz bu konuda maalesef uzun yıllardır çok sıkıntı yaşıyoruz. Türkiye'nin uluslararası alandaki başarıları, ülke içinde yaşadığı büyük değişim ne yazık ki dışarıya yeterince anlatılamıyor. Hatta çoğu zaman başarılarımız yok sayılıyor. Ülkemizde meydana gelen hadiseler tamamen çarpıtılarak olduğundan farklı bir şekilde gösteriliyor. Medya organları vasıtasıyla oluşturulan algı hakikatin önüne geçiyor. Son üç yılda Türkiye'nin yaşadığı birçok olayda bu acı gerçeği defaatle tecrübe ettik. Gezi olayları sırasında uluslararası basın yayın kuruluşlarının nasıl bir dil kullandığını, adeta olayları provoke etmek için nasıl yanlı davrandıklarını hepimiz çok iyi biliyoruz. Küresel medya kuruluşları İstanbul'da ve Ankara'da sokakları yağmalayan, önlerine gelen her şeyi yakıp yıkan, molotof ve hatta silahla polisimize saldıran, işte son olarak kaymakamımızı evet Derik'te şehit eden vandalların, alçakların kahramanlaştırılması başta olmak üzere ne kadar ilkesizlik varsa yapmaktan çekinmediler. Ama benzer olaylar birkaç ay sonra Almanya'da, Fransa'da, Amerika'da olunca hepsi de üç maymun oynadılar. Çünkü cibiliyetlerinde o var. Alman veya Amerikan polisinin göstericileri yerlerde sürüklemesi, taşkınlıklara en sert şekilde müdahale etmesi hiçbir zaman polis şiddeti olarak tanımlanmadı. Sokakları işgal edenlere cici ve zeki çocuklar güzellemesi de yapılmadı.
Olaylar kesintisiz bir şekilde canlı olarak da verilmedi. Öte yandan Mısır'da demokrasi katledilirken darbeyle yüzde elli iki ile gelmiş bir cumhurbaşkanı veya başkan indirilirken binlerce insan sırf iradelerine sahip çıktıkları için meydanlarda öldürülürken bu medya organları sırra kadem basmışlardı. Hatta bunların önemli bir kısmı daha sonra darbeyi meşrulaştıracak yayın politikası izlemekten de geri durmadılar. D A H'e karşı en büyük mücadeleyi veren, yüzlerce vatandaşını örgütün kanlı eylemlerinde kaybeden ülkemiz yine bu medya kuruluşları tarafından kara propagandanın hedefi oldu. on beş Temmuz gecesi ve sonrasında yaşadıklarımız Türkiye'ye yönelik çifte standardın artık ayyuka çıktığı en çarpıcı örnektir. Bu süreçte gördüklerimiz, okuduklarımız, izlediklerimiz bize kendi göbeğimizi kendimizin kesmesi gerektiğini bir kez daha hatırlatmıştır. Yıllardır her fırsatta bize demokrasi ve özgürlük dersi verenler yediden yetmişe milletimizin tamamının seferber olduğu iki yüz kırk sekiz şehit, iki bin yüz doksan üç gazi pahasına yazdığı demokrasi destanını adeta görmezden geldiler. Diyorum ki kimse bize parmak sallamasın. Kimse bize el kol hareketi yapmasın. Bu millet kendi kaderini tayin etme iktidarına sahiptir, bu böyle bilinsin. O gece sadece içinde bulunduğumuz şu Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin çevresinde tedavisi devam ederken birkaç gün önce Hakk'ın rahmetine kavuşan bir kardeşimizle birlikte otuz vatandaşımız darbeciler tarafından şehit edildi. Ve yine bu çevrede otuz altı kardeşimiz de yaralandı. Darbe girişiminin başarılı olmasını umut eden birçok basın yayın kuruluşunun on altı Temmuz sabahı nasıl bir sükutu hayale uğradıklarını hep birlikte gördük. Daha da ötesi, darbecileri Türkiye'nin son umudu olarak gören yazarlar, yorumcular vardı. P K K ve FETÖ sempatizanlığı Batı medyasında zaten alıp başını gitti.
İstiklallerine ve istikballerine canları pahasına sahip çıkan bir milleti koyun diyerek, vahşi sürüler diyerek aşağılamaya cüret eden sözde gazeteciler gördük. Hatta yedi Ağustos'ta Yenikapı Meydanı'nı dolduran beş milyon kişiyi iktidar muhalifi gibi takdim eden sahtekar medya mensupları bile çıktı. Velhasıl son dört ayda her türlü ilkesizliği, riyakarlığı, ahlaksızlığı gördük, yaşadık. Şundan emin olun. Şayet o gece darbe teşebbüsü başarılı olsaydı, bugün demokrasi ve özgürlük havarisi kesilen uluslararası medya kamerasını, kalemini darbeyi meşrulaştırmak için seferber edecekti. Bugün bizi basın özgürlüğü üzerinden eleştirenler, terör yardakçılarını bağırlarına basanlar böyle bir durumda ekranlarını ve sayfalarını cuntacıların emrine vereceklerdi. Geçmişte bunu yaptılar zaten. Tıpkı Mısır'da olduğu gibi eli kanlı darbeci katiller demokrasi kahramanı gibi yansıtılacaktı. Ama başarılı olamadılar. Hazırlanan manşetler boşa gitti. Manşetler hazırdı. Ama hepsi boşa gitti. Darbeyi meşrulaştırmaya yönelik tüm argümanlar çöktü. O gece uluslararası medyada ve aynı zihniyetle yayın yapan ülkemiz televizyonlarındaki bazı gazetecilerin yüzlerini bir hatırlayın. Hepsi de darbenin başarısız olmasının getirdiği derin bir hayal kırıklığı ve hatta kızgınlık içindeydi. Kıymetli kardeşlerim, elbette madalyonun bir de diğer yüzü vardı. Ülkemiz ve demokrasimiz adına kaydettiğimiz bu başarıda yerli ve milli çizgide yayın yapan medya kuruluşlarımızın elbette en başta T R T'nin çok önemli bir payı vardır. Özellikle T R T World'ün o gece darbeciler tarafından hedef alınmasını, ele geçirilmeye çalışılmasını ben son derece manidar buluyorum. Darbeciler şayet T R T World'ün sesini tamamen kesebilseydiler, Türkiye'nin dünyaya yayın yapan tek İngilizce kanalını da durdurmuş olacaklardı. Fakat muvaffak olamadılar. Yine TürkSat'ı ele geçirerek televizyon ekranlarını tamamen karartma planları da o gece başarısızlığa uğradı.
Özel medya kuruluşlarımızın çoğu demokrasi ve hukuk adına gerçekten örnek gösterilecek bir tavır sergilediler. Onlara dört ay sonra da olsa başta teşekkür etmiştim. Şimdi yine teşekkür ediyorum. Milletimiz, medyamız, siyasi partilerimiz, sivil toplum kuruluşlarımız, polisimiz, üniformasına ihanet etmeyen askerlerimiz o gece yekvücud oldu ve tüm Türkiye'yi darbecilere dar etti. Şimdi önümüzde yeni ve kritik bir dönem bulunuyor. O gece FETÖ'cü teröristlerin başarılı olması için dua edenler, ülkemizi karalama, yeni Türkiye'nin önünü kesme çabalarından vazgeçmediler. Şunu hatırlatayım, vazgeçmeyecekler. Bu kesimler milletimizi iki bin yirmi üç hedeflerinden alıkoymak ve özgüvenini törpülemek için ellerinden geleni yapmaya devam ediyorlar. Bakınız, benim çok sevdiğim bir Afrika atasözü var. Aslanlar kendi hikayelerini yazmadıkça avcıların kahramanlık hikayelerini dinlemek zorundayız. Onun için aslanlar kendi hikayelerini yazmaya devam edecekler. Az önce Diriliş'in yönetici ve kadrosunu onu söyledim. Onların o şekilde yorum yapmalarına, değerlendirmelerine hiç kafanızı takmayın. Yola devam edin. Bu millet sizi bağrına basmış. Onlar bassa ne yazar, basmasa ne yazar. Ona bakalım. Onların orada verilecek şekli bir ödülü önemli değil. Asıl önemli olan şu milletin gönlünü siz kazandınız ya. İşte asıl mükafat, asıl ödül bu. Mesele budur. Baki kalan bu kubbede hoş bir sada imiş meğer diyoruz ya. Mesele bu. Onun için biz de sizlere alkışlıyoruz.
Benim torunlarım bile ya bırakamıyorlar. Tamamını izlemek yetmiyor. Bir de özetini izliyorlar. Bu denli artık gönülleri fethetmiş bir dizi bu. Sıradan değil. Ama onlar beyefendi izleyememiş. Fırsat bulursa izleyecekmiş. Kardeşlerim, başkalarının bizi anlamasını ve hakkıyla anlatmasını beklemenin boş bir çaba olduğunu artık biz çok iyi biliyoruz. Bu çerçevede tüm görüntülü ve yazılı medya kuruluşlarımıza, bilhassa da T R T World'e çok önemli görevler düşüyor. Biz T R T World'den devletin resmi bülteni olmasını asla beklemiyoruz. Böyle bir şey istemiyoruz. Bilakis bu güzide kanalımızdan ülkemizin ve milletimizin gerçeklerini en iyi haberciliği, en iyi televizyonculuğu yaparak dünyaya anlatmasını bekliyoruz. Ben bu akşam mutluyum. Zira şu kongre merkezimiz, yarı opera binamız aslında bu akşam önemli bir adımı attı. İnşallah şu şehitlerimizin şöyle biraz durağan hale gelmesiyle burada çok daha farklı programlarla mesajlarımız çok daha güçlü, çok daha zengin olacak. Çünkü bu sahne gerçekten daha henüz görevini tam yapmış değil. Görevini de tam yapacağı günler yakındır diye inanıyorum. T R T World'ün kameralarının vizörünü güce ve güçlüye değil, mazlumlara, ezilenlere, hikayesini anlatacak birini arayanlara odaklamasını arzu ediyoruz. Bu kanalımızı zalimlerin propaganda bülteni değil, mazlumların gür sesi olarak görmek istiyoruz. T R T bugüne kadar diğer medya kuruluşlarımız içinde gerçekten büyük bir okul oldu. Sunucularıyla, habercileriyle, teknik personeliyle T R T kadroları her zaman el üstünde tutuldu. İnşallah T R T World'de İngilizce yayın alanında Türkiye ile birlikte tüm dost ülkelerin insan kaynağı haline dönüşecektir. Ben buna inanıyorum.
Kanal çalışanlarının her birinin ülkemizin dış dünyaya açılan yüzü olduğunun bilinciyle, taşıdığı ağır sorumluluğun şuuruyla hareket edeceğine yürekten inanıyorum. Sizlere yakışan dünyada ses getirecek, medyadaki statükoya meydan okuyacak, yayıncılık alanında yeni bir çizgi oluşturacak kaliteli, nitelikli projeler hayata geçirmektir. Ve bu kadro bunu gerçekleştirecektir. Ben bu düşüncelerle bir kez daha T R T World'ün hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bu uzun ama çok önemli yolculuklarında tüm ekibe başarılar diliyorum. Emeği geçen arkadaşlarımızı tekrar gerek Başbakan Yardımcımız, Genel Müdüründen Genel Müdür Yardımcısına ve aşağıdaki tüm ekibine, Anadolu Ajansı'na, hepsine şükranlarımı şahsım, milletim adına tekrar ifade ediyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Kalın sağlıcakla diyorum.
Andrea, come on.